Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz köpek çıkartacağız.
Evet. Karan'a Gamze teyzesi e, ne yapıyor? Köpük deneyi gibi bir şey yapıyor. İçine şeker koydu. Başka ne koydu?
Bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı ve sıcak su koyacakmış.
Evet.
Mehmet Efe de geldi.
Patlamayan balon yapmaya çalışacağız.
Anne niye?
Evet.
Şeker ne alaka?
Bakalım, denemek yapıyoruz. Deney yapıyoruz.
Annen öyle görmüş.
Bir deneyelim dedik.
Ne var?
Spiderman'imiz nerede?
Anne bekle bekle.
Deterjan annem dur, şimdi karıştıracağız. Sıcak su ekleyelim.
Mehmet Efe, Spiderman'i de çağırır mısın?
Anne galip gel.
Söylemez.
Buradan bağırmayı biz de biliriz oğlum.
Gel.
Karan heyecanlı mısın? Evet arkadaşlar. Spiderman'imiz de geldi.
Anne nereden biliyorsun şey?
Uçarak çıkacak Spiderman şimdi.
Hadi çık bakayım, çık çık çık.
<laughs> Oo, çok havalı.
Wow.
Maskesi nerede?
Maskeyi de getirin.
Mehmet Efe, ha tamam kendisi getirsin.
Kendisi gitsin. Spiderman çok hızlı. Hop.
Anne baba kızı ateşi alamıyor.
Uçarak. Koşuyor, koşuyor. Huu, şimdi bir gelecek.
Ee, bir koala var burada.
Aynen. Anne oğul aşkı şu anda depreşiyor. Biz de evet. Spiderman geldi.
Abisi biraz müsaade et.
Aynen. Mehmet Efe.
Tamam, su ısındı gibi.
Mehmet Efe keşke geriye kaysam biraz.
Evet.
Bir dakika. Çok yaklaşmayın. Küçük bir çay kaşığı alalım bir.
Şimdi bir, şimdi bir tane baloncuk olsa tekte patlar anne. Üfleyerek karıştırayım.
Bir dakika anne. Şekerimizi eritelim bakalım nasıl olacak.
Bakalım olacak mı?
Anne şeker ne işe yarıyor?
Bilmiyorum, bakacağız, öyle gördüm ben.
Nerede?
Ne ben bu bu
Bir videoda. Gel sen de burada dur.
Aram bekle bozulmuş bir yerler yapayım.
Dikkatli ol, kayma, kayma.
Ama Ali Galip burası çok ters oluyor.
Oraya çıkma, oraya çıkma. Sadece burada dur. Bir dakika, bir dakika böyle dur.
Eh, ben biliyordum onun oraya gideceğini.
Tamam bak oraya gidelim. Sehpaya gidelim, gelin. Sehpaya gidelim daha iyi. Annesi Karan'ı alacak mısın?
Gel.
Hayır hayır.
Bekle.
Dikkat et, kettle'a dikkat eder misin?
Çekirge mi?
Yavaş. İyi misin?
Şeker eridi mi bakalım?
Gel bakalım. Bir, iki, üç. Bana.
Uçan adam gitti.
Anne bunu böyle mi yapıyorlar normalde?
Aa, bilemiyorum işte, deneyip göreceğiz. Bakalım gerçek mi?
Ol, olmazsa
Yana
Yoksa
yalan, yalan söylüyorlar.
dokunan be.
peki bakacağız bakalım.
Tıt değil.
Deneyebilir miyim ben ilk önce?
Anne ilk ben denerim.
Tamam, ilk sen dene.
Nasıl?
Suya ben.
Batır.
Suya sayan.
Evet, şu anda deniyoruz arkadaşlar. Örümcek adam da burada.
Bakalım bir balon olacak mı?
Üfleyecek mi?
Üfle bakalım.
Ay.
Patlamıyor hemen.
<laughs>
Az. Oh. <laughs> İsteyenler patlatsın.
Hadi Mehmet Efe tekrar veya sırayla deneyin bakalım.
Evet, şimdi Aliş'e ver şimdi.
Geber.
Hadi ama.
Bana.
Balon tadı burada.
Karan'a bak hadi ama.
Hı, yavaşça. Oo, şimdi Karan'a verelim.
Elime yapıştı.
Şimdi Karan'a ver anne.
Şekerli şey gibi. Yaladım da tadı biraz değişti.
Yalama anneciğim. Deterjan var içinde.
Hadi Karan sen de üfle.
Birazdan kötü olur.
Evet.
Aferin sana.
Az daha var Karan, bekle ver.
Hadi sıra Mehmet Efe'de.
Ben, ben, ben bir, bir sürü yapacağım.
Sileriz, sıkıntı yok.
Sinirsiz böyle böyle yaparsan daha fazla çıkar.
Yeter ki ayakları kaymasın.
Yani patlamayan balon oldu mu sence?
Ben bundan büyük Gizem teyze.
Ee, onların yaptığı şeydi, normal e, üflemeliydi.
Gizem teyze yanında bir büyük balon yapayım mı?
He. Efendim.
Ondan var
Hadi yap gel bakalım.
Ama patlatmayın, tamam mı?
mıydı bizde acaba?
Tamam abi.
Mehmet Efe hızlı yapsan daha iyi olmaz mıydı anne?
Biraz hızlı yapman lazım oğlum. Evet.
Ay.
Tamam, kardeşine ver şimdi.
Bu.
Bizde bunun normali var mıydı Mehmet Efe?
Hangisi?
Ee, böyle şeyde yuvarlak deliği böyle olan.
Üfürmeli.
Onda yaparsak sanki daha iyi olur.
Ne var?
Aha Ali Galip yapıyor.
Daha hızlı üfleseniz.
Dur dur Karan yapma. Ali Galip yapıyor lan.
Hadi.
Karan yapma.
Mehmet Efe.
Üfle hızlı. Heh, tamam.
Karan'da sıra.
Karan'a ver şimdi.
Karan hazır mısın?
Hazırım.
Ya gidiyor.
Hızlı, hızlı. Anneciğim sen niye elliyorsun?
Bu. Bu.
Hayır, yanlış yaptım bence. Ellememen gerekiyordu. Tekrar dener misin? Bak suya batır. Evet.
O dö dökülür diye ben koyuyorum. Tamam. Karan büyük yapmak üzere.
Aa!
Yapıyor.
Efso.
Ali Galip elle. Aga be.
Çok güzel oldu. Hadi Mehmet Efe'de sıra anneciğim.
Aga be. Ben masaya oturacağım.
Tamam.
Ben de masaya oturacağım. Ali Galip
Yapış yapış oldu.
pili gelmişti mi?
Ali Galip.
En büyüğünü yaptım. Patla. Bak.
Ben de ya.
Bekle, bekleyin bir dakika. Şöyle bir geliyorum.
Arkadaşlar deneyimiz başarılı oldu. Ama
Birazcık su tutayım, bence daha fazla çıkarım.
sanmıyorum. Patlamayan olmadı aslında. Yine patlıyor ama denemek isteyenler deneyebilir. Gamze abla ne koymuştun içine? Bir çay kaşığı, bir çay kaşığı toz şeker, bulaşık deterjanı ve sıcak su.
Toz şeker, bulaşık deterjanı ve sıcak su.
Bekleyin bir dakika, ben deneyim. Bence büyük çıkar.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bekle geleceğim.
Mehmet Efe denesin tekrar. Herkes bir kere daha denesin.
Gaya ben.
<laughs> Omuzunda kaldı. Ali Galip'e de ver bakalım.
Lan kaçıyorlar.
Mehmet Efe.
Yine elektrik mi kesilmiş çocuklar?
Yo.
Ha, şey takılı kalmış.
Yok var.
Takılı kalmış, takılı takılı.
Karan sırayla değil mi? Oo, çok iyi. Al Karan sen de.
Karanda sıra bırak.
Aferin.
Anne bunda daha var ve
Sevdin mi?
Bum.
çok şiş.
Yerde kaldı.
Hayır, atıyoruz onu.
Anne
Bir
Daha yok.
daha.
dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.